Selam, ben Arisu. Bugün sizlerle birlikte Lauma'nın bütün yetenekleri ve yeni takım özellikleri, yeni takım pasiflerini anlatacağım. Lauma şu an dediğimiz gibi çiçeklenmede kritik vuruş, çiçeklenmede tepkimelerin hasar artışı, kritik oranda artış ve ay tepkimelerini oyuna getiriyor tekrardan. Oyuna getiriyor. E, ay tepkimelerinde şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Ay tepkimelerinde takımınızda ne kadar fazla ay tepkimesi yapabilecek karakter varsa 1 ya da 2 ile sınırlandırılmış şekilde ona göre pasif kazanacaksınız. Lakin Lauma'nın yeteneklerinde şöyle bir durum daha var. Lauma sürekli doğa hasarı vermekte. Her 15 saniye boyunca hani alanda olup olmaması fark etmeksizin sürekli doğa hasarı verir. Normal saldırıları yüklü formda farklı bir şekilde değiştirir kendini. Element becerisi su ve doğa direncini azaltır. Sürekli alan dışından şey verir. Neydi? Doğa hasarı verir. Bu da yanlış çevirmiş de buz hasarı verir yapmış ama doğa hasarı verir. Birçok defa çiçekleme tepkimesini hasarını arttırır. Üstelik birçok güçlendirme etkisi verir ve yöresel ürünleri takip edebilir pasif olarak. Hangi takım hangileriyle iyi gider? Nahida, Nilou, Ayo, Kuki, Xingqiu ve Thoma ile iyi gittiğini söylemektedir. Buradan doğa hasarı veren en az 3 saldırı hareketi verir. Burada da baktığımızda yüklü saldırı yaptığımızda geyik haline alıyor. Buraya hızlıca geçmem gerekiyor çünkü video yetiştirmem gerekiyor. Su doğa direncini azaltır ve sürekli alan dışından buz hasarı verir derken niye sürekli buz hasarı olarak düzenleme yapmışlar? Doğa hasarı verir. Sürekli alan dışından doğa hasarı verir ama doğa ile su direncini azaltır. Yani şey tepkimelerinde, çiçeklenme tepkimelerinde gerçekten iyi hasar veren bir şey. Basılı tuttuğumuzda çiğ gerektirir. Taze çiğ ne demek? Taze çiğ ise şu gördüğünüz aylar, yani şu gördüğünüz hilaller, bunlar taze çiğ yapıyor. Basılı tuttuğumuzda bir tane taze çiğ tüketir ve bu taze çiğ tükettiğinde ay çiçeklenme hasarında doğa alan hasarı verir. Tükettiği her bir kademe için ay sezgisi kazanır. Bu kademelerde 3 kere birikebiliyor. Bunların amacı da lunar tepkimelerinin gücünü aslında şey yapıyor. Lunar tepkimelerinin takibini sağladığımız bir şey. Birden fazla şey yapıyor. Bu beceri kullanmak, ulti yeteneğini kullandığımızda, element patlamasını kullandığımız zaman bu beceri kullanmak 18 kademe solgun ilahi kazandırır ve bu güçlendirmeye sağlar. Lauma ay ezgisi etkisindeyken element patlaması kullandığında ve element patlamasını kullandıktan sonra 15 saniye içinde ay ezgisi kazandığında, hani 15 saniye içinde o aylardan kazandığında 6 kademe solgun ilahi kazandırır. Bu solgun ilahi de ise her bir tanesini harcadığı zaman element ustalığına bağlı olarak da vereceği hasar artıyor. Yani element ustalığını kastığımız bir karakter olacak. Buradan evet, niye yüklenmedi peki bu fotoğraf? Buradan ise yükseltme yeteneğinde çok da bir şey göstermem çok da gerek yok. Ama şöyle diyeyim, ilk parıltı, hani birinci ay Birinci ay ise şöyle bir durumda karşılaşmakta. Tüm takım arkadaşlarının verdiğini çiçeklenme, aşırı çiçekleme ve filizlenme hasarları kritik vuruşa yol açar. Yani artık bizim çiçekleme reaksiyonlarımız kritik vurabilir. Kritik oranı %15, kritik hasarı %100'e sabittir. Yani bunu hiçbir şekilde değiştirmiyoruz. Bu etkilerde kritik oran bu elementin kritik vuruş yapmasını sağlayan benzer etkileri kritik olarak birikir. Yani element ustalığında kastığımızda bana element tepkime arka arkaya geldiğinde bu şey birikebiliyor. Tüm takım arkadaşlarında, bak yakındaki tüm grup üyelerine ay çiçeklenme hasarının %10 krit oranı ve %20 krit hasar veriyor. Bu da ikinci özelliğinde oluşan bir durum. Burada da pasif özelliği element becerisi hasar bonusu 0,04 kastır. Hani element ustalığı kastığımızda ultimiz daha fazla vuruyor. Yüklü saldırımızın bekleme süresi daha da azalıyor. Bu şekilde şey yapabiliyoruz. Ve burada yükseltme malzemeleri var. Bu yükseltme malzemelerinin çok da bir önemi yok. Çünkü oyun içinde zaten göreceğiz. Burada ise yeni setlerimiz var arkadaşlar. Yeni setlerimiz iki parçası enerji yüklemesi verirken 4 parçası eğer takımda bir tane Lunar karakteri varsa, bir tane Ay karakteri varsa 60 element ustalığı veriyor ve buna karşılık Lunar tepkimelerinde %10 daha fazla hasar veriyor karakter başında. Eğer iki tane varsa 120 element ustalığı veriyor ve gene %10 hasar artışı veriyor. Bu hızlı bir şekilde bu şekilde anlatılabilir. Bunda ise iki parçası yeni gelen ikinci setimizde ise element artı 80 element ustalığı veriyor. Üstüne bu etkiyi tetikleyen, yani Lunar reaksiyonu tetikleyen kişilerde, ha bu yükleme Phoenix'e gidecek. Tetikleyen kişilerde 4 saniyeliğine kritik oran %15 ile %30, yani %15 bir tanesi iki kişi kullanıyorsa Lunar tepkimesinde %30 olmak üzere yükseliyor ve bütün takım arkadaşları Lunar tepkimelerinde %10 daha fazla hasar veriyor arkadaşlar. Bunlar da yeni setlerimiz arkadaşlar. Bu setleri kasmamız çok önemli olacak. Yeni gelen karakterler tamamen bu setleri oynuyor. Ve burada da detaylar kısmına göre burada aslında biraz özetlemiş insanlar. Yani mesela Lunar seviyesi dediğimiz bir mevzu var. Lunar seviyesi 1 iken nasıl gelim? Türkçesi şu an olmadığı için belli değil. Bir tane olduğunda kendine has bir özellik, iki tane olduğunda daha fazla hasar vermeye kazanacak. Şöyle bir şey daha var. İki tane Lunar karakterinin aynı anda olması her türlü daha avantajlı olacak. Hani metamız iki tane ay karakterini şey yapmamızla dönüşecek ve bu karakterimizin artık burst demesine, hani anlık hasarını falan ne bileyim birçok tarzı var şu an. Şu an Inefa'da metada Inefa'da girecek. Şu an Lunar Charged Reaction, hani su ile elektriğin birleşimiyle ay yüklemesi. Bir de Lunar Bloom Lauma ile su karakterinin şey yapması da Vended Dev dediğimiz bir reaksiyon yapmaktadır arkadaşlar. Siz bu karakteri nasıl buldunuz? Nasıl şey yaptınız? Umarım sevmişsinizdir bu karakteri. Yeni gelen haberler bu şekilde arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Abone ve like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.